Evet, Suudi Arabistan'da Red Sea Film Festivali, Suudi Arabistan'daki açılımlar gittikçe devam ediyor. O Jennifer Lopez'in transparan kalçaya kadar açık kıyafeti, bizim sanatçılarımızın kırmızı halılarda yürümeleri tabii çok milyonlar dönüyor.
Evet. Son zamanlarda aynen. Evet.
Evet, evet.
Parayı ve altınları bastırdığın anda yapmayacağın
Evet.
Ya biz de gidecektik Kemal'le de bonserviste anlaşamadık.
iş yok.
Değil mi?
Eyvah.
Ben şimdi ödemeyi ödemeyi altınla istedim.
Jüri mi olacaktınız?
Kemal dedi dolarla, o süreçte geçti vakit Kemal.
Patladı.
Geçti vakit.
Sizin yerinize Tuğba Büyüküstün'le Nurgül Yeşilçay'ı tercih ettiler tabii ki.
Yani. Olsun, bizimkilere para gitti gene, bize geldi, sorun yok.
Şimdi Tuğba Büyüküstün niye orada? Bu festivalde jüri üyesi olmuş. Nurgül Yeşilçay niye orada? O da onur konuğu olmuş. Şimdi e, sosyal medyada bir karşılaştırma var. Tuğba Büyüküstün mü daha şık havalı, kırmızı halıya yakışmış, Nurgül Yeşilçay mı?
Evet, evet, evet.
Sizce? Yan yana fotoğraf.
Evet, ne diyorsunuz?
Bence e, Nurgül Yeşilçay biraz daha ağır basıyor ya da kırmızı var diye.
Nurgül Yeşilçay.
Kırmızı var diye.
Kırmızı. Kırmızı son zamanlarda tercih ediliyor.
Evet, kesinlikle.
Ama acayip derecede
Kırmızıyı tercih ettiğinde eğer bir de kıyafetin modeli olmuş mu olmamış mı değil.
bir yeri sönük kalmış, o daha...
Ben buradayım.
Kırmızı olsun üç kuruş fazla olsun.
Ha.
Bizde derler.
Eyvah.
Kırmızı olsun üç kuruş fazla olsun.
Siz
Biraz
Tabii aa.
seversiniz kırmızı ama ben de çok seviyorum kırmızıyı. Bir şeyde kırmızı olunca ben oraya yöneliyorum.
Kırmızı. Evet.
çekiyor, insanı da çekiyor. Bak direkt ben hiç çok fazla da fotoğraf belli olmuyor ama sönük kalmış.
Mesela ötekisi sönük elbise.
Sönük mü Tuğba Büyüküstün?
Böyle gösterişli olmalı, takılar makılar olmalı değil mi?
Tabii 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 çak çak.
Anca öyle önüne geçebilir.
Ha, Nurgül Yeşilçay. Nurgül Yeşilçay bir kırmızı halıda poz vermek konusunda bir sıkıntısı var. Bir daha alabilir miyiz? Görüntü nasıl duracağını bak <laughs> dans ediyor falan, kararsız.
Kararsız, kararsız kalıyor.
Ya oyunculuğun dışında kırmızı halıda yürümek, poz vermek ayrı bir iş.
E, onun bu arada te- tekniklerini...
Tuğba Büyüküstün onu daha iyi kaldırıyor.
E şimdi o birazdan mankenlik.
Evet, oradan.
Bak aslında konuşulmak için gelecekti bizim dükkana, on kilo altın takacaktık ona, bak Arabistan bütün böyle nasıl Türkleri konuşuyor, Türkiye'yi konuşuyor.
Hayır, altına bağlamalı.
<laughs> Kesinlikle.
Havamızı atardık tabii.
Evet.
Kes
Tuğba Büyüküstün'ün kıyafeti aslında çok beğenildi bir taraftan. Çok sade, sakin, çok yakışmış e, bulundu. Nurgül Yeşilçay'ın kıyafeti de aslında pek çoğu gibi çok e, hani kırmızı, uzun, hani dümdüz bir
Hmm.
Düz bir elbise.
elbise. Yakışmış o ayrı ama çok e, stabil bir elbise.
Yani onu böyle biraz da taşımak ve poz vermekle ilgili bir durum var.
Evet, evet.
Bazen çok sıradan bir şeyi bile öyle bir dönersin, çevirirsin, iki bakış atarsın ki e, öyle kalırsın yani.
Evet.
Peki Nurgül Yeşilçay onur konuğu, yani bu tarz etkinliklerde onur konuğu olmayı ya da jüri üyesi olması bir sanatçının, bizim bir oyuncumuzun hangi aşamalardan geçerek ne kriter baz alınarak karar veriliyor?
<laughs> Öyle bir durum olmamış. Tuğba Büyüküstün için daha net bir cevap verebilirim. Çünkü Tuğba Büyüküstün'ün oynadığı tüm diziler, hatta on yıl önceki diziler hala Orta Doğu'da büyük para basıyor.
Evet. Hı. Evet, bir karşılığı var diyorsun.
Yani Tuğba Büyüküstün Orta Doğu'ya şu an bizim atıyorum elli sanatçımız, oyuncumuz tanınıyorsa ilk oraya adım atanlardan.
Hı hı. Evet, evet.
Ee, yani bir Tuğba Büyüküstün furyası yıllardan bu yana var. Nurgül Yeşilçay'ın dizileri de var ama Tuğba Büyüküstün daha önde.
Daha daha önde.
Orta Doğu için konuşuyorum.
Peki mesela niye Tuğba Büyüküstün e, seçilmiş de jüri üyesi olarak Hande Erçel seçilmemiş? Aynı klasmanda aynı satış rekorunu kırmış. Yurt dışında pek çok dizisi var. Sesle düşünüyorum şu anda.
Daha ama jüri üyesi olmak biraz da yapımları o birikimle değerlendirmekle ilgili bir şey ya.
Mesela şimdi burada hı, Tuğba daha çok.
Belki Tuğba Büyüküstün daha kıdemli,
Ha,
Kıdemli, evet.
e, daha yıllara bakıldı.
kıdeme bakıldı, yıllara bakıldı diyorsun.
E çünkü Tuğba Büyüküstün'ün e, kıdemi Hande Erçel'in yaşının yarısı ediyor. Yani hani daha o
Yılla, yıllara bakılarak.
Yaş fark var mı?
e, çok büyük bir yaş farkı olmasa, şimdi yaşları tam hatırlamıyorum ama Tuğba Büyüküstün'ün Tuğba Büyüküstün'ün şeyi daha fazla tabii.
Maksimum kırk olsun. Tabii Hande daha küçük.
E, sinema filmleri var. Daha önce festivallere katıldı. Yani oyuncu deyince Tuğba Büyüküstün'ü tercih etme olasılıkları daha yüksek.
Evet, anladım.
Ama popülarite dersen Hande Erçel şu an açık ara önde gidiyor.
Hande Erçel. Evet. Evet, bakalım bir sonraki Suudi Arabistan etkinliği ne olacak? Yani neyi konuşacağız bu masada? Kırmızı halıda kim poz verecek, veremeyecek, hangi elbiseyi giyecek merak ediyoruz. Sizden de belki bir sonrakinin altınlar gider.
E, Tuğba Büyüküstün, evet.
Tabii inşallah.
Bakalım inşallah.
Tuğba Büyüküstün kırk iki, Hande Erçel de otuz bir yaşındaymış. Biraz evvel sordum.
Ha, evet.
Anında geldi rakamsal bilgileri,
Evet.
Yani varmış bayağı yaş.
kaçırmayız efendim. <laughs> Aa ne?
Evet.
kırk iki.
Ne yaşlanması ya?
Ay, yaş arası varmış.
Ha, yaş arası var.
Ha, yaş arası var. Bak kulağım nasıl aldı.
Evet.
Ya yok yok yok.
Yaş arası, yaş almak
Yaş arası varmış.
Sen ne dedin sen diye gelip.
derken.
Yaş arası var.
<laughs> Evet, devam edelim haberlere.
<laughs>
Aleyna Tilki kimlere meydan okudu?
Bükemediğin eli öpeceksin.
Aleyna.
Yani Aleyna son iki yıldır herkes onun kalbini kırıyor. Herkes onun değerini <coughs> bilmiyor. Herkes ona engel koyuyor. Herkes işlerini engelliyor. Tüm bunların yerine Aleyna üç yılda üç tane hit çıkarsaydı, hatta Aleyna üç yılda bir tane hit çıkarsaydı şunların bir tanesini söylemeyecekti.
Evet.
Sıkıntı kendi sıkıntısını başkalarının üzerine atmaktan geçiyor.
Evet. İçindeki sıkıntıyı ama şey e, çocuklar çok seviyor yalnız.
Evet.
Benim çocuklar bayılıyor.
İşlerinde biraz düşme oldu Aleyna'nın. Konser kaşesiyle aldığı konser sayısında bir sıkıntı oldu.
Ama o işine vermediği e, yani şarkı üretimi yok.
İsyanları hep o yönde.
Ne bileyim hit şarkısı şu anda yok yani açıkçası.
Evet.
Aslında arada güzel şarkılar yaptı ama son iki üç yılda böyle çok
Hiç olmuyor.
İşte olmuyor.
hi hi hit oluyor.
Onu her her hemen hemen bir altı ayda bir yapman lazım ki e, gündemde kalasın. Bizim her şeyimiz şarkı.
Aleyna, evet şarkı çok önemli ama Aleyna Tilki'nin bence şu cümlesi de çok doğru bir taraftan. İyi bir ses, iyi bir yorum, bir ışığı var, enerjisi var ve bence gerçekten star ışığı olan bir isim.
Tabii.
Hani kıskanılıyorum kısmının altını çizerim, imzamı da atarım. Kıskanılır bu sektörde çünkü çok iyiysen kıskanırsın ama Müge'nin dediği gibi de yanlış yönetilmiş bir e, kariyer planı var. Yani bireysel seçimleriyle yanlış yönetiyor. Faturayı da başkasına kesiyor. Bu çok yanlış.
Kesmeyeceksin kardeşim faturayı.
Ama kıskanılıyorsun Aleyna. Bence kıskanılıyor.
E, kıskanılıyordur.
Net kıskanılır.
Zaten sadece Aleyna kıskanılmıyor ki.
Bir sürü insan kıskanılıyor ama her başarısı ay kıskanılıyorum, engelleniyorum de, öyle yaparsan o zaman hiç yerinden kalkamaz.
Abi kıskanılmayacak tipler de bunu söylediği için ekran
Eh
Ama o
hani
aynen doğru
yaşta da
konuşuyoruz ya,
söylüyorsun.
o yaşta da ünlü olmak da yalnız.
hiçbir özelliği olmayan böyle vasatlıktan dökülen ses yok, hiçbir halt yok.
E tamam alıyorlar.
Onlar da mesela konuştuklarında işte çok kıskanın, beni çok engellediler. Ya, yani ortada malzeme
Ya bu işte.
En azından sesi her şeyi var, kıskanılıyor.
ortada neyi? En azından Ali'nin var, o cümlesi doğru.
Aynen öyle. Kuyumcu dükkanında kıskançlık krizleri çıkıyor mu? Bak hop nereden aldık nereye attık.
Ama şimdi bak nereden nereye attık. Kapının önü nasıldı?
Aa fena.
Full.
Ne oldu birbirini yiyenler mi?
İzdiham.
Çok.
Banka gibi sıra alıyorlar mesela. E, diyorsun ya altın alıyorlar.
Bu şekilde sıra sadece resim çekilmek için.
Evet.
Resim için.
Resim için.
Tabii.
Aa, ay çok havalısın.
Yani kapının önü hepsi de Arap müşteri.
Evet.
Hiç böyle Türk yok. Şimdi sen Türkiye dedin ya hani satış oluyor.
Hı.
Sadece Türkiye'de satış olmuyor kapalı çarşıda.
Zaten
Kapalı çarşıda dünya bazına yani dünya e, o, yani sayısını ortalama e, satış olur.
Dünyanın her yeri.
Yani biz Türkiye atıyorum dedi yani işte yüz tane.
Hı hı.
Onun on tanesini Türkiye satarsın.
hı, e,
Geri kalan olduğu gibi hepsi yabancı.
doksan yabancı.
tabii onlar olmazsa görsen ekonomiyi.
Yok yok yok.
Ha.
Kapalı çarşı kapanır zaten. Hani böyle ayakta durmaz.
Aynen.
Peki
Mesela semt kuyumcularından daha çok şeyler alır. Ee, işte atıyorum e, Sarıyer'deyim.
Semtin insanları alır.
Sarıyer semtinde kim var? Orada bir kuyumcu vardır. Oraya devamlı. Hani kapalı çarşıya gelen hep turisttir.
Evet.
Peki Müge'nin sorduğu kıskançlık kısmında böyle en dikkatinizi çeken o, olmaz mı orada mesela gelinle damat ki ha ya da şöyle sorayım. Şimdi gelin gelmeden önce kayınvalide görünce telefon açıp şimdi e, gelinimiz on bilezik isteyecek, sen elinde on taneden beş tane olmadığını söyle gibi arka planda böyle plan projeyle sizi yönlendirdikleri oluyor mu?
Şimdi gelin ayarı
Orada
Oluyor oluyor.
ayarı bilmiyor.
patates olanlar oluyor mu?
İki tane dükkan var, aşağı indiniz siz.
Evet, evet,
Yukarısı
on dört,
evet.
kalabalıktı.
yirmi iki.
Şimdi bir tanesi on, on dört, bir tanesi de on, yirmi iki.
yirmi iki.
Hı.
Şimdi tabii gelin bilmiyor, o da heyecanlı. O bakıyor nasıl evlenecek.
Hı hı.
Nasıl masa olacak?
İşte düğün heyecanı falan. O on dört olduğunu bilen bilmiyor. O evlendikten sonra geliyor bu on dört mü?
Ay yarık saklı.
İşte yani şu şekil işte heyecanla hiçbir şey. Ama kaynana biliyor her şeyi.
Kaynana bilmez mi?
Bilmez mi? Görümce de biliyor. Hani onun muhabbetini bile açma diyor.
Deneyimli onlar.
Evlendikten hemen sonra altınları getirip böyle satan oluyor mu?
Çok.
Çok.